Evet arkadaşlar, cümleten herkese selamünaleyküm. Bugün Instagram'da sizlerin de çok yakından takip ettiği Eyüp abimizin yanına geldik.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz.
Nasılsın Eyüp abicim, iyisin?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok memnun olduk.
Allah razı olsun.
Kameranın arkasındaki bizi izleyenlere hoş geldiniz diyorum. Atölyemizi ziyarete gelen Mehmet kardeşimize ayrıyetten hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Eyüp abicim.
Bir de çok güzel bir söz vardır Yunus Emre'nin, Yunus Emre'mizin. Der ki gezdim Halep ile Şam'ı, ettim ilmi talep, ilmi talep bir hiç imiş, illa edep, illa edep.
İlla edep.
Bu edep dairesinde Mehmet kardeşimin yaptığı programlardan ötürü Mehmet kardeşimi tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun Eyüp abicim. Eyüp abicim böyle resmi konuştu, ben böyle eşofman takımlarla kendimi kötü hissettim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi arkadaşlar zaten hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Kaligrafi sanatı, hattat, o şekilde bu işleri şu an çok az kişi biliyor.
Evet, kaligrafi sanat. Evet, evet, evet.
Instagram'da bile ben paylaştığımda Eyüp abi sizi, işte abi ya nerede bu abi, nasıl yapılıyor bu iş, gerçekten sanat. Yani insanlar çok güzel karşıladı. Ben de dedim ki Instagram'dan bunu atıyorum. Bir de bunu YouTube kanalına atalım dedim. Sen de sağ olsun kabul ettin bunu, çok teşekkür ederim bu arada. Şimdi Eyüp abimiz arkadaşlar yıllardır bu işi yapıyor. Hatta ben sana bırakayım Eyüp abi sözü. Eyüp abi kimdir? Ne iş yapar? Ne eder? Bu sanatın adı nedir? Bu sanat nasıl yapılır? Senden arkadaşlar öğrensin Eyüp abicim.
Peki. Adım Eyüp Karanfil. İzmir'de ikamet etmekteyim. İzmirliyim. Kaligrafi sanatı ve hat sanatı birbirinden ayrı bir sanat. Kaligrafi sanatı Türk alfabesindeki harfleri süsleme sanatına kaligrafi sanatı diyoruz. Arapça alfabedeki süsleme sanatına da hat sanatı diyoruz. Benim şu anda kaligrafi sanatı yapıyorum. Hat sanatında talebesiyim.
Çok güzel. Peki şunu soracağım Eyüp abicim. Yer neresi? Arkadaşlar bunu çok soruyorlar. Eyüp abi nerede? Biz Eyüp abiden tabak almak istiyoruz. Kağıt yazdırmak istiyoruz. Kitap harici yazdırmak istiyoruz. Nasıl gelebilirler? Burası neresi tam olarak, mevki olarak?
Şimdi benim yerim İzmir'in göbeği sayılır. Stadyum metro sağımızda, solumuzda da Atatürk Stadyumu var. Bunun arasında sıkışmış bir Mersinli Yeni Mahalle var. Böyle Mersinli Yeni Mahalle halkının birbirini tanıdığı çok İzmir'in eski mahallelerinden bir mahalledir.
Evet.
Ben de bu mahallede esnafım. Esnaflığın yanında da işte bu karınca, kaderince bu işlerle uğraşıyorum. Allah razı olsun, Mehmet'im bizi buldu. Abi ufak böyle program yapalım dedi.
Estağfurullah.
O yüzden programdayım şu anda.
Eyüp abi çok özür dilerim. Şimdi genç nesiller, jenerasyon daha çok sorduğu için bana soruyorum.
Evet. Evet.
Mersinli Lisesi değil mi burası? Karşısı.
Mersinli Meslek Lisesi.
Ha, Mersin Meslek Lisesi'nin tam karşısı.
Evet, Mersinli Meslek Lisesi.
Dede Bakkal.
Doğrudur. Dede Bakkal.
Doğru mu?
Evet.
Aynı zamanda çiğ köfte, su ve benzeri işler de yapıyorsun burada.
Evet. Esnafım burada. Mahallenin abisi pozisyondayız.
Çok güzel. Maşallah ne güzel.
Mahallenin sibabı pozisyondayız.
Mersin'in mahallesinde esnafım.
Evet arkadaşlar, sizler de Eyüp abimizin bu sanatından ailenize, kendinize, sevdiklerinize hediye almak, hediye yaptırmak istiyorsanız konum burası. Gelebiliyorsunuz. Metro ile gelebilirsiniz, aracınıza gelebilirsiniz. Zaten önümüzde de bir anneler günü var.
Evet, evet, evet,
Mesela ben gerçekten şunu anladım. Sizle zaten çok daha konuştuk Eyüp abi. Yani birine, şimdi herkes bildiği için seks sepetinden, hepsi buradan, Trendyol'dan bir sürü hediye alabilirsin. Ama onu özel hissettirecek hem bunun videosunu, bu burada çok önemli. Yaparken videosunu çekmek, aynı zamanda bunu da bu şekilde güzel bir şekilde böyle icra edebilmek bence insana verilebilecek en güzel hediyelerden biri. Geçen sizle konuştuk, size dediniz.
evet, evet, evet.
Bir insanın isminin yazılı olduğu şeyi insan asla çöpe atmaz. Değerlidir. O yüzden ben de bunu tüm samimiyetimle söylüyorum.
Kesinlikle.
Zaten ben bir sürü aldım. Sen biliyorsun, sağ ol, sen de çok hediye ettin bana.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Her zaman.
Gerçekten de büyük bir sanat, büyük bir iş icra ediyorsun. O yüzden herkesin huzurunda ben de sana teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Eyüp abicim. Şimdi Eyüp abi bu arada şöyle bir kampanya başlattı. Hem bu işin tanıtılması için, bilinmesi için. Sayfayı da aşağı bırakacağım ben. Karanfil Kaligrafi, Instagram kullanıcı adı.
Karanfil kaligrafi. Doğrudur.
Eyüp abimiz diyor ki, Instagram sayfamı takip eden herkese, bakın Instagram sayfasını takip eden herkese İzmir'e gelip bu dükkandan alabilirler bunu.
Evet.
Bir kitap ayracı, isim ve soy isim yazılı.
Hediye.
Onu da hızlı bir şekilde yapalım mı istiyorsanız?
Tabii yapalım, yapalım.
Mesela ne yazalım? Kimin yazalım?
Bir isim söyleyin.
Mesela Hüseyin Demir. İki Kafadar kanalının kurucularından o da.
Peki.
Örneğin Hüseyin sizi takip etti.
Tamam.
Hemen canlı canlı Hüseyin abicim kitap ayracı hazırlıyor.
Ha.
Kamera çekiyor zaten, doğru mu? Tamam. Evet Hüseyin abicim, sendeyiz. Bazı kişiler soruyor, hem sen iş yaparken konuşayım ben. Ya nasıl yapıyor?
Tabii tabii tabii.
Hemen mi yapıyor, hızlı mı yapıyor? Ben de çok şaşırdım. Kitap ayracını gerçekten hem hızlı hem de gözünüzün önünde yapması çok değişik. Gerçekten çok farklı. Ustalık olsa gerek. Benim babam da pideyi böyle hızlı yapıyor. Buradan Hacı Veysi'ye selam olsun.
Şimdi bazen de derler ki Mehmet'im, eli görmeyen kalem yazdı sanar.
<laughs> Gerçekten de öyle.
Şöyle Hüseyin'e kitap ayrıcı yaptık.
Mesela Hüseyin diye yazdı Eyüp abicim. Şöyle kamerada yakınlaştırayım. Nasıl görünüyor mu tam? Çok güzel. İstiyorsanız isim soy isim yazabilir.
Tabii, tabii.
Tamamen o Eyüp abimizin ya da sizin isteğinize bağlı kalmış.
Hediye edeceğiz bunları dükkanımız.
Bakın bunlar hediye arkadaşlar.
Evet.
Takip ettiğiniz sayfayı hediye. Hediyeyi tabii kargoya gönderemiyoruz arkadaşlar. O yüzden buraya geliyorsunuz. Hem Eyüp abimizin dükkanını ziyaret ediyorsunuz. Hem de bizlerin selamını iletiyorsunuz. Hem de hediyenizi alıyorsunuz. Bu kadar basit.
O kadar. Tabii.
Eyüp abi, kitap ayracını çok güzel bir şekilde yapıyorsun.
Efendim.
Ayrıca bir tane daha kağıt gördüm sende.
Tamam.
Şöyle bir kağıt gördüm.
Mehmet'im, bu kağıtlara biz tespitli kağıt diyoruz. Böyle tespitli kağıt.
Neyli kağıt? Evet.
Ebru deseni vardır üstünde.
Evet.
Buraya isim yazabiliriz.
Çok güzel. Onu hızlandırmış çekim olarak ayrı yapalım.
Olur. Peki, şu an dursun.
Bir tane daha kağıt gördüm.
Tamam. Şunu koyalım.
Evet, o nasıl, o nedir Eyüp abicim?
O da normal bir Ailelerin isimlerini yazıp da hı.
Şöyle gösterelim. Bakın böyle püskül oluyor. Doğru mu?
Evet, doğru. Bu tarafa doğru yapalım.
Heh, şöyle oluyor.
Şöyle. Hı.
Pardon. Bunu asabiliyorlar.
Mesela ona bir çoban ailesi yazalım.
Yazalım mı?
Soy isminiz olsun. Babanız tabii görsünler arkadaşlar.
Görsünler mi? Ben de videodan istinaden kendime mal çıkarıyorum böyle.
Eyvallah. Arkadaşlar görsün.
<laughs> Şöyle verdim, evet. Bakın arkadaşlar canlı canlı.
Şöyle onu da kırmızı kalemimizle yazalım.
Tamam.
Çoban ailesi diyelim.
Çoban ailesi tamamdır. Video bahane işte hediyelik eşyalar çıkarıyorum ben de. <laughs> Eyüp abicim.
Eyvallah.
Bu arada arkadaşlar bunu Eyüp abinin yanındayım diye söylemiyorum. Gerçekten tüm samimiyetimle ilk geldiğimiz gün biz Eyüp abiyle Instagram'dan tanıştık. Doğru mu Eyüp abicim?
Doğru. Evet.
Videolar vasıtasıyla. Burada Ali abim var, Ali Baştaş. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Zaim Usta da kendisi. Oranın işletmecisi zaten. Öyle bir bağlantı oldu. Buraya geldim vesaire derken Eyüp abi gerçekten ben bir yerde durmuştum bu sözü. Kalbi yüzüne yansıyan ve kalbinin söylediğini diliyle onaylayan insanlardan bir tanesi. O yüzden bunu şey olarak söylemiyorum.
Teşekkür ederim. O senin kalbinin güzelliğinden ötürü.
Yani bu <laughs> hediyelere nazaran değil, tamamen içimden geldiği için söylüyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Onu da gösterelim hemen.
Tabii buyurun Mehmet'im.
Çoban ailesi. Arkadaşlar bakın. Evet, şöyle gösterdim. Arkadaşlar kitap ayracımız evimize, kapının girişine, istediğiniz yere isterseniz bunu çerçeveli, küçük çerçeve yapın.
Evet. O kadar. Anı hatıra.
Şunu da göstereyim. Şu kağıdı da tam olarak göstereyim onlara.
Tabii. Buyurun.
Eyüp abicim. Evet. Arkadaşlar buraya da kız arkadaşlarınızın ismini, soy ismini, kendinizin, kız arkadaşınızla beraber ismini, onu bu şekilde de Eyüp abimiz yapıyor. Bir de en son tabağı gösterelim istiyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz tabak. Babam buna 1,5 kuşbaşılı pide koyabilir. Evdeki annelerimiz, ailemiz buna yemek koyabilir. Ama Eyüp abimiz bunun ismi içine isimleri yazıp sanata dönüştürüyor.
Teşekkür ederim.
Bunun bir de şöyle tamamlanmış olanı değil de bir kademe üstü var. Biliyorsunuz önümüzdeki haftalarda Anneler Günü. Eyüp abimiz bu şekilde ister canım anam, ister canım anneme de siz belirliyorsunuz bunu. Ya da ismini yazabilirsiniz annenizin. Bu şekilde hediyelik eşyalar ayarlıyor. Gelip buradan Eyüp abimizden bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bizim birkaç tane sayfayı hediye olarak ayarladığımız Eyüp abimizle beraber şöyle bakın şunu da göstereyim Eyüp abi. Bu arada ben konuşuyorum ama özür dilerim. Bunu tanıtmam lazım.
Estağfurullah. Buyurun, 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 buyurun.
Bakın bu boş bir tabak arkadaşlar. En son hali budur. Doğru mudur Eyüp abicim?
Doğrudur.
Bu İzmir'de çevirmeye yapmış olduğumuz bir hediye. Buradan da ona çok çok selamlarımı iletiyorum.
Bizden de selam olsun.
Aynen öyle. Aynı zamanda İzmir'in gurmesi abime çok çok selamlar. Ona da bir hediye ayarladım.
İzmir'in gurmesine de selam olsun. Eyvallah.
Evet. Ve 100K olarak ona hediye ayarladık. Keşfedenler Kulübü Cem abime çok çok selamlarımı iletiyorum. Ona da böyle bir hediyeler ayarladık.
Keşfedenler Kulübü'ne de çok selam olsun. Eyvallah.
Bunların videolarını yaparken hem Karanfil Kaligrafi Instagram sayfasında paylaşıyoruz.
Hem de hediyelerini ulaştırıyoruz. Sizler de bu şekilde sevdiklerinize hediye yaptırmak istediğiniz zaman Eyüp abimizle beraber biz bunun videosunu çekiyoruz. Bu süreçte hem hediyenizin yapım aşamasını görüyorsunuz hem de hediyeniz size ulaşmış oluyor arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Doğru mudur?
Eyvallah, eyvallah, doğrudur.
Eyüp abi ilk nasıl başladın bu işe? Gerçekten bunu merak ediyorum. Anlık sordum ama.
Mehmet'im şöyle bir söz vardır. Halis niyet sahibini yarı yolda bırakmaz diye. Ben de bu yazı sanatını çok severdim. Bir gün Kur'an-ı Kerim okurken Kalem suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel galemi ve ma yesturun diye ayeti gördüm. Ayetin mealine baktığımda andolsun kaleme ve kalemin yazdıklarına dedi.
Evet.
Oradan kalem aşkı başladı. Rabbim bugünlere getirdi. Bak sizlerle tanıştırdı.
Maşallah ne güzel.
Kalemin hatırına Mehmet kardeşimle tanıştım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bu arada biz Eyüp abiyle nasıl tanıştık onu da söyleyeyim. Eyüp abimiz Instagram'dan tanıştık.
Evet.
Ben birinci sanayi tarafındaydım. Burada birkaç işlerim vardı benim. Bir iki aydır buradaydım. Birinci sanayi tarafındaydım. Burada sokak lezzetlerini vesaire falan çekiyordum. Buradan Ali Baştaş'a, Ali abime de çok çok selamlar olsun. Zaim Usta'nın işletmecisi kendisi.
Bizden de selamlar olsun Ali abicim.
Onunla tanıştık ilk. Onun videolarıyla beraber başladık. Daha sonra burada Eyüp abimizle beraber derken bu şekilde tanışmış olduk.
Evet.
Bu arada şunu sorayım Eyüp abi, önünde bir kağıt görüyorum. Şöyle bir göstereyim arkadaşlara.
Tabii.
Şöyle arkadaşlar. Buna şimdi sen kendi ismini yazacaksın. Doğru mu?
Evet. Mehmet'im bu tesipli kağıt bitti.
Neyli kağıt?
Tesipli kağıt.
Tespih kağıt.
Kenarları süsleme sanatında bitirmiş. O süsleme sanatına da tesip deniliyor.
Tamam.
El sanatları diye geçer. Ben de onun içine bir isim yazdım. Buraya da ufak bir notla kendi ismimi yazıp daha sonra da bunu çerçeveye...
Çok güzel. Burada çerçeve gördüm. Onu da göstereyim.
Evet, evet.
Çok özür dilerim.
Çerçevemiz de o.
Sadece kitap ayracı, tespih kağıt, tabak değil.
Evet.
Şöyle çerçeveli bir şekilde de Eyüp abimiz yapıyor, hazırlıyor.
İş bittikten sonra şöyle çerçeveliyorum onu.
Mesela şöyle mesela göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Ya buraya çok şey güzel. Wow mesela, değil mi?
Evet, tabii, tabii.
Ayetel Kürsi mesela.
Kesinlikle.
Aa, çok yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mesela çerçeve de olaya ayrı bir anlam kazandırıyor ya.
Mehmet kardeşim, el emeği, göz nuru ne varsa karşılığı muhakkak güzeldir.
Kesinlikle, kesinlikle. İzmir'de başka yapan var mı Eyüp abi?
Var, diğer ustalarımız var, arkadaşlarımız var. Onlara da selam ediyorum, hayırlı işler diliyorum.
Çok güzel. Ama galiba bunun tanıtımında bir problem var. Yani mesela ben bir hediye alacağım zaman bu benim aklıma gelmiyor mesela.
Şimdi bizim zaman zaman fuarlarda olsun, böyle kalabalık yerlerde olsun programlara katıldığımızda yazıyı görenler dikkatini çekiyor.
Şöyle bırakayım bunu da. Evet.
Tabii biraz daha bizim belediyelerin halkla ilişkiler, kültür müdürlükleri bize yardımcı olursa bizler bunlardan böyle bir büyük bir maddi karşılıklar değil, bu sanata hizmet etmek isteriz.
Evet. Evet.
Bu sanat hakkında işte bu zamana kadar bilinmeyenlere ön ayak olmak isteriz. Yani bize de burada belediyeler olsun, efendim kültür müdürlükleri olsun. Bunlar bize önümüzü açarlarsa, bizlerden yapabileceğimiz bir şey olup da söylerlerse biz yardım ederiz inşallah.
Vallahi ya Eyüp abi şu çok garip. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bence samimiyetim geçiyordur.
Yani şuna isim soy isim olduğunu düşünelim. Mehmet Çoban, Hüseyin Demir.
Evet.
Fark etmez. Ya bu bence çok değerli bir şey ya. Yani buna 5 lira desen, örnek veriyorum.
Evet.
Şu an farazi konuşuyorum.
Evet.
Ben alırım yani bunu.
Evet.
Bunu da üstüne basa basa söyleyeyim, bu bir reklam değildir. Tamamen Eyüp abimizin samimiyetine dayanarak çekilen bir videodur.
Eyvallah.
Dedim ki neden bu bilinmesin?
Eyvallah.
Çünkü abi o kadar şu an sözün meclisten dışarı saçma şeylere para veriliyor ki.
Evet.
Yani şu mesela ne bileyim Çoban ailesi. Bunu küçük bir çerçeve mesela. Aslında bir çok güzel. Özellikle bu hele tam oturma odasının havasını değiştirir ya. Çok garip. Eyüp abi sen ne söylemek istersin buradan arkadaşlara?
Mehmet'im, bir yerde bir sanat varsa, o sanata da emek veriliyorsa, o sanata göz nuru veriliyorsa, hiç olmazsa o sanata teşekkür bazında yanına sokulup teşekkür edildiği zaman bizi mutlu ederler.
Çok doğru.
Kesinlikle bunların karşılığı maddiyat, maddiyatla işimiz yok.
Evet.
Yani bizim bu sanata az önce dediğim gibi ayetteki Kur'an-ı Kerim'de geçen Kalem suresine hizmet ediyorsak kalemin hatırına o bize yetiyor.
Kesinlikle. Maşallah.
Bizlere de böyle dua ederlerse arkadaşlar, bu işte muvaffak olursak çok teşekkür ederiz.
Maşallah. Ben şunu o zaman son olarak söyleyeyim. Videoyu da bitirelim.
Buyurun.
Kısa bir video olsun, güzel bir video olsun.
Peki.
Sevdiklerinize hediye almak istiyorsanız kesinlikle Eyüp abimizi bence ziyarete gelin. O size hem fiyat konusunda hem de ürün konusunda yardımcı olacaktır. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Benim selamımı söylerseniz de belki biraz yardımcı olur.
Her zaman başımızın üstünde.
Estağfurullah. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Karanfil Kaligrafi sayfasını Instagram'dan takip eden herkese kitap ayracı hediye ediyor.
Kaligrafi. Evet.
Bakın çok önemli. Kitap ayraçlarına ben biliyorum çok saçma sapan paralar veriliyor. Buyurun abi, isminizin soy isminizin yazılı ya da ne istiyorsanız. Onu yazıyor Eyüp abimiz. Sayfayı takip eden herkese hediye ediyor. Bu bir kampanya. Yani kampanya derken bu bir Eyüp abimizin hediyesi, bu sanatın bilinmesi.
Hediyesi tabii. Tabii hediyemiz.
Yani yarın öbür gün siz bir yerde kitap okurken kitap ayracınız bu şekilde Eyüp abimiz görürse mutlu olacaktır. Bence bunun amacı, niyeti bence bu.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
O yüzden bunu da söylemek istiyorum. Sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Son olarak da şunu söyleyeyim mi? Bir kağıda iki kafadar yazalım mı? Hem iki kafadar kanalında Hüseyin kardeşime de bir hediyemiz olsun.
Yazalım. Tabii. Tabii.
Hem de bunu ben hızlı çekim olarak yapayım. Olur mu?
Peki olur.
Tamamdır.